Çanakkale ile açmıştık. Çanakkale ile sevgili izleyenler devam edelim. 50 genç yürek İstanbul'dan yola çıktılar Çanakkale'ye gitmek için. Ama yürüyerek değil, pedal basarak. Nazlı yere basmaz ablaları da yanlarındaydı.
Şehitlerimizi anmak için Çanakkale'ye gidiyoruz.
Belki birazcık yorucu ama eminim buna değecek.
Uçuyoruz. Boğaz rüzgarını gerilerinde bırakarak uzun bir yolculuğa çıktılar. Çanakkale'ye, şehitleri anmak için demir atlar üstünde, yani bisikletle. Tüm ekipmanlar hazır, öğrenciler, öğretmenler sımsıkı giyindi. Büyük Çanakkale yolculuğu başlıyor.
Şehitleri anıyoruz. Şehitlerin kanıyla yükseldi bu vatan.
İlk pedala İstanbul Erenköy'de basıldı. Gençleri çocuklar uğurladı. Fox Haber'de yanlarındaydı.
Şöyle sıra sağdan.
Grubun da en önündeyiz.
Dayı kolay gelsin.
Tüneller geçildi, rampalar tırmanıldı. Ay, ay burası çok zor. Beni üç kişi itsin. Beni üç kişi itsin. Bacak gücünün yetmediği yerlerde profesyonel ekibin desteği geldi.
Erkeklerin performansı kızlara göre daha yüksek. Çok hızlı gidiyorlar bir de. Ben her zaman en arkada kalıyorum.
Nasıl gidiyor yolculuk?
Yolculuk fazlasıyla rahat.
O gün yolculuk nasıldı, zorlukları nasıldı? Biz biraz da bunu anlamak için İstanbul'dan bu kadar uzun bir yolculuğa bisikletlerimizle çıkıyoruz.
Çanakkale yolculuğunun en heyecanlı noktasındayız şu anda. Boğaziçi Köprüsü'nün tam ortasında ilerliyoruz bisikletlerle. Çanakkale geçilmez ama Boğaz Köprüsü geçildi ve bisikletliler yollarına devam etti. 5 gün sonunda Çanakkale'de olacaklar.